Sevgili YouTube'cum, A Story About My Uncle'ın dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede kaldık? Hatırlamıyorum. <laughs> Çünkü bir gün ara verdik Twitch'le beraber. <clears throat> Devam et deyip nerede kaldığımızı beraber göreceğiz. Hiç başlamadık siz yokken. Siz yokken başlamadık. Nerede kalmışız? Mouse'um çok hızlı. Ha, hatırladım. Burada bir köye... Mouse'u... Bir dakika. Ha. Burada bir köye gelmiştik. Bu köyde kaldık en son. Köyden gitmedik, ilerlemedik, ilerleyeceğiz. Ablacım, abicim kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Hop. Hop. Bu ışık işte. Ee, şey. Ee, Olcan abi. O mor ışık. Hop. Şöyle. Şimdi şuraya ben bir gideyim. Yukarıda taş var. Hop. Bir şey diyeceğim. Hızlı girdim. Çabuk alıştım. Şuraya. Hop. Çok çok güzel. Ben oynuyorum bu oyunu. İyice alışmışım. Etrafta toplanacak şeyler var mı acaba? Toplanacak bir şey var mı diye bakıyorum da şu an. Yok galiba. YouTube kanalında var mı bunun ilk birinci, ikinci? Var var. Kral Domuzcuk. Şimdi nereye gidersek mantıklı? Şuraya bir çıkabilirsek mantıklı ama çıkamadık. Çok değişik bir şey yaptım şu an. Bir dakika, düşmedik. Şimdi şuraya çıkarsak mantıklı. Oraya nasıl çıkabilir? Oraya çıkmadan şuraya gidersem ne olur? Yetişir bence. Ha. Ananı. Bir an düşeceğim sandım. Tamam, save aldık. Chat'i açık bırakıyorum ya. Bazı oyunlarda kapatıyorum sadece. Şuraya ben böyle giderim bence. Hop. Buraya da öyle giderim bence. Hop. Güvenemedim, ondan bir bastım. Şimdi ben paso ilerliyorum da acaba şuralarda bir şeyler var mı? Dur şuraya da bir gidelim. Boşa geldim buraya değil mi? Ateş yanıyor burada. Bence geri gitmeye gerek yok ya. Böyle devam edelim. Güzel. Buradan şuraya giderim ben.
Tamam, çok gittim.
Maddie was silent for a while.
Medi bir süreliğine sessiz kaldı.
It seemed like she was thinking hard on something.
Sanki bir şey üzerinde sıkı sıkı düşünüyordu. Harbi lan, Medi konuşmuyor. Sırtımızda hala değil mi o? Umarım sırtımızdadır. Belki de düştü. Değil mi? Biri var burada. Kolay gelsin abicim, ne yapıyorsun? Gemi mi? Bunu tam olarak nasıl kullanıyorsun? Havada mı gidiyorsunuz? Sorgulamıyorum. Bir şey deneyeceğim. Hop. Lan tutunursun. Ha, tutundum. Bu arada bir tane boşa gitti değil mi daha demin? Büyük ihtimalle tutunamayacağım buna. Bir tane boşa gitti çünkü orada. Havada adalar uçuyor. Geminin uçması. <laughs> Değil mi? Havada gemi var anasını satayım, ben şeye takıldım. Şurada bir şey var mı acaba? Çok haklısınız. Ben de öyle dedim. Ben de öyle dedim ama bana inanmadı. Ya ama işte inanmadı da yani ikna edici konuştum. Yok ya, sanmıyorum. Onun aptallığı bence. Değil mi? Bence de hani inanırdı yoksa. Ya haklısın haklısın. Neyse ben gidiyorum. Tamam hadi Allah'a emanet. Hadi sen de sen de kendine dikkat et. Vallahi arkadaş bulduk kendimize. Hop. Bunun üstünde durabilir miyim acaba? Benim kimya hocam da böyle konuşuyor. Yüzdü. Tutunursun be. İki tane harcadım ben değil mi şu an buna? Sıçtım. Abi emin olamıyorum. Bir tane bastıktan sonra bir daha basıyorum. İkincisi de gidiyor. Yetişiriz be. İşte üçüncüsü de olsa yetişmiştik de üçüncüsü yok. G G. Gene başladık takılmalara. Hiç roket basmadan şuna geçebilir miyim? Çok zor ama. Bakayım. Geçemedik.
He is coming.
Şöyle.
Cover your butt.
Vegan Zombi altı kişiyle bizleri basmış. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Çok teşekkür ediyorum kankam. Hoş geldiniz. Hop. Dur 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 dur. Çok güzel.
Quickly, grab a hold of that crate.
Acele et. Şu kasırgaya tutun. Neye? Ka ka ha şuna mı? Dur tamam. Ne varıyorsun kız? Ha tutundum. Ne oldu şimdi? Ha böyle gideceğiz karşıya. Okey güzel. Hoş geldiniz Vegan Zombi. Çok çok teşekkür ediyorum kankam. Hoş geldin. Diyarbakır Duchess takip için teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Hop.
Geldik. Şimdi burada e, gemiye bin, binelim direkt biz. Burada. Var mı gemide bir şey? Balık var. Balık ağı tutmuşlar. Güzel. Mis gibi. Abi yanlışlıkla rokete bastım. Selamun aleyküm. Buradan mı da nasıl gideceğiz? Gitme yerini bulamadım. Ay düştüm. Bir dakika dur, düşme. Hah. Hoş geldin Imagine Ne Pers, takip için teşekkür ederim. Eder, ederim. Gemiye mi binin? Ha. Gemiye gidiyoruz. Ne oldu kız? İndi mi sırtından?
Good day. Here's go to Ice Though I'd take the other one if I were you.
Merhaba. Bu gemi buz mağarasına gidiyor. Ama sizin yerinizde olsam diğerine binerdim. O gemi karakola geri gidiyor.
That one goes back to the outpost.
Buna mı bineceğiz?
Um, I, um, wait a minute.
Şey şey ben şey ve bekle biraz.
I was thinking.
Düşünüyordum da seninle gitmeli miyim bilmiyorum.
I, I don't know if I should go with you. I mean, I want to, but I also want to, well, stay here.
Gelmek istiyorum ama ayrıca şey burada kalmak da istiyorum.
Maybe it's strange, but I just feel like these people liked me and accepted me for who I am.
Garip gelebilir ama bu insanların beni sevdiğini hissediyorum ve beni olduğum gibi kabul ettiler.
Kinda like you.
Senin gibi.
I want to be with you too, and help you find Fred.
Seninle de olmak istiyorum. Fred'i bulmanda yardım etmek istiyorum.
I don't know what I want.
E, en, en çok ne istiyorum bilmiyorum.
I told Madeline that I would accept whatever choice she made.
Madeline'in seçimi ne olursa olsun kabul edeceğimi söyledim.
I just never thought about it until now that maybe, maybe it wasn't Fred I was looking for when I came with you.
Şimdiye kadar hiç düşünmemiştim. Belki de... Belki de yanında geldiğimde aradığım şey Fred değildi.
Maybe I was just looking for a way out, somewhere to be free.
Belki de sadece bir çıkış yolu arıyordum. Özgür olabilecek bir yer.
And I know that if anyone can find Fred, it's you.
Ve Fred'i bulabilecek birini tanıyorsam o da sensin.
If you meet him, when you meet him, tell him to come see me, okay?
Onunla buluşursan, onunla buluştuğunda gelip beni görmesini söyle. Olur mu?
I promised.
Söz verdim.
Thank you.
Teşekkür ederim.
I'm glad I met you, and it won't be the same without you around.
Senin tanıştığıma memnun oldum. Ve sen ortalıkta olmayınca eksikliğini hissedeceğim.
Goodbye, friend.
Hoşça kal dostum. Eyşan! Buraya kadar ber...
I said goodbye to Maddie, and I had a feeling that this was the last time I'd see her.
Maddie'ye hoşça kal dedim. Ve içimde bu onun son görüşümü olacakmış gibi bir his vardı.
But even in this sad moment, I was happy for her.
Ama bu hüzünlü anda bile onun için mutluydum.
She had found a place where she belonged.
Ait olduğu bir yer bulmuştu. Eyşansın sen. Sen Eyşansın. Ne güzel gideceğiz işte ya. Gel atla sırtıma hadi. Hadi bakmıyorum hadi atla. Hadi hadi bakmıyorum hadi. Hadi bakmıyorum hadi. Ulan burada da boynuzlandık. Çek. Vallahi burada da boynuzlandık. E gidelim. Abi.
There was a dampness in the air that reminded me of the hot summer nights back home.
Havada bana evdeki sıcak yaz gecelerini hatırlatan bir nem vardı.
But as the sun was setting, I could feel the chill creeping up on me, and the path we were traveling on seemed to lead us into a second ice age.
Ama güneş battıkça bir ürpermenin üzerimde süründüğünü hissedebiliyordum. Ve ilerlediğimiz yol göründüğü kadarıyla biz ikinci bir buz çağına doğru götürüyordu bizi.
Winter was coming.
Kış geliyordu.
Kanka sana bir e, Star Wars linki atsam D C'den yayını atar mısın sandalye? Atarım kankam ama şu an YouTube'da kayıttayız. E, kaydı durdurunca beşinci bölüme geçince yapalım onu. Kahveniz var mı düşes için? Bir kahve hemen arkadaşlar. Kahvemiz, kahvemiz var, çayımız var. Brian bende para istiyordu bu arada. Allah bilir ki daha geçen ay verdim para. What the fuck. Prime bozulmuş.
Into the caves again, and now it was just me, alone in these cold, barren halls of ice.
Yine mağaralara girmiştim. Ve artık sadece ben vardım. Buzla dolu bu kurak hallerde tek başımaydım.
But Fred had been here, and now I could feel it.
Ama Fred daha önce buradaydı. Artık hissedebiliyordum.
I was getting close.
Yaklaşıyordum.
Something wasn't right.
Bir şeyler tersti.
The grapple device's energy beam was somehow deflected off of the ice, and I couldn't get a grip.
Yakalama aygıtının güç ışını bir şekilde buzdan sekiyordu. Ve bir türlü tutunamıyordum. Aa, buzun çok kalın olmadığı bölgeleri aramalıydım.
I had to look for areas where the ice was not so thick. This was going to be a challenge.
Bu zorlayıcı olacaktı. Bir canavar görelim artık. Bir yerde gördük Olcan abi de sen oraya gitmiştin galiba. Şimdi arkadaşlar anlaşılan buza yapışamıyoruz. Yani buza kanca atamıyoruz. Bunu atılıyor. Bunlara atılıyor. Ve nasıl buzlara atılıyor anlamadım da bakacağız artık. Şöyle gideceğiz. Yapacak bir şey yok çünkü buralara buz... Yani bunlara işlemiyor abi. Sadece bunlar. Burada bir şey var mı? Şuradan geldim ben değil mi? Evet. Şurada ne var peki? Şu an gideceğim yer orası değil. Ben yoluma bakayım. Bak ben yoluma bakmayınca kaybed- ka- kayboluyorum. Bu ne? Bir işaret bir şey gibi bir şey atmış da. Okey. Şimdi şuraya gideceğiz. Şuna tutunsam daha mantıklı bu arada. Hah. Aşağıdakilere tutunacaktım da. Abi şuraya bakmam gerekiyor mu acaba ya? Ama oraya gidişi bulamadım. Bulamadım. Biraz sende bir e, sende bir ara bir tane çekiç oyunu vardı. Onu oynasan. Çekiç oyunu mu? Nasıl bir çekiç oyunu? Oo bak burada sıkıntı çekeceğiz. Anlaşıldı. Şu kutu ne? Aa şu buzlara tutunuyor mu lan? Şuraya bak, buraya tutundum mesela. Buraya tutunabiliyorum. Bu ne? Aa bu beni zıplatıyor mu? Anlamadım. Bu ne şimdi? Mouse ile çekici kontrol ediyordun. Hiç bilmiyorum. Öyle bir oyun oynadık lan biz. Bir şey diyeceğim, bu kutulara anladım. Anlamadım. Dur. E Tamamen şans eseri çıktım bu arada.
Çıkarsın yukarı. Çıkarsın yukarı. Çıkarsın yukarı, baga girme. Bir şey deneyeceğim. Olmazsa sıçtık. Sıçtık. Bak of ya, orada gitti. Vallahi şansa yaşıyoruz bu hayatı arkadaşlar. Şu kutuda mantığı bir çözeyim ben. Şöyle yukarı doğru. Okey. Getting Over It oynadı. Ben de hiç oynamadım onu ya. Şöyle çıkarız yukarı. Tamam. Bu bir. İlerleyip basmam lazım. Okey, ikincisi. Bir şey diyeceğim. Ben burada sıçtım galiba. Bu da tamam. Yukarıda bir şey var. Yukarı gitmem lazım galiba önce. Save noktası yok mu hiç ya? Üf, çok geriliyorum şu an düşeceğim diye. Bunlara yetişemiyorum. Yukarı gitmeyeceğiz o zaman. Selam Bulut'cum, hoş geldin. Hop. Düştük mü? Ya yapma ya. Roket bastım korkudan. Keçim görüşürüz. En başa da atmazsın ya. Birincisi kolay. Şöyle çıkıyoruz hemen. Ana, buna tırmanabiliyoruz mu lan? Bir şey deneyeceğim. Düşüşü yavaşlatıyor. Okey. Bak bunu yeni öğrendim. Lan tutun. Allah belanı verecek senin var ya. Tamam. Zıplamayı unuttum. Tutundum. Ama zıplamayı unuttum daha demin. Sıçtık. Net sıçtık. üç saat buradayız. Belli oldu. Canım pizza çekti. Allah razı olsun. Senin sayende bizim de çekti. Abi niye tutmuyor? Daha demin bozuldu, gördünüz mü?
Takvimde bugün abinin doğum günü e, e, kaydetmiştim. Bildirim geldi, gelin dedim. Sen ciddi misin? Ponçik şey yerim seni ama yarın benim doğum günüm. Bu gece sıfır sıfır on ikide. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Abi bozuk bu. Bunlar bozuk ya. Kontrol falan basıyordur tırmanmak için. Yok. Zıplama var. Olmuyor bir şey. Olmuyor bir şey. Belki bir yüzeyinde oluyordur diyeceğim de. Yok, bir şey olmuyor. Bizim saatte sıfır sıfır oldu. Ondan bildirim geldi. Geldim ben. Hoş geldin, hoş geldin. Ellerine şapka çıkarıyorum, ödülünü almış. Şuradaki. Ee, bizim saatte sıfır sıfır. Sen nerede yaşıyordun Bulut'cum? Çok teşekkür ediyorum. Bizim saatte bir saat olacak. Bir saat bir olacak birazdan. Hoş geldin tekrardan canım benim. Çok mutlu ettin beni. Bu bir. Bu iki. Azerbaycan. Hoş geldin. Sizin oralardan güzel haberler aldık Bulut'cum, biz de mutluyuz sizin adınıza. Şu yukarıya çıksam. Wok var yukarıda değil mi? Gördünüz değil mi? Alfalığı gördünüz değil mi? Ben bu oyunu oynuyorum ya. Hile ya, bırak ya. Ne olur tutun. İki tane harcadım daha demin boşuna. Hop. Ya ben bu oyunu oynuyorum ya. Ben bu oyunu evet aynı hem toprakları işgalden aldık hem de internette. İnternet değil mi? İnterneti, internet muhabbetini bilmiyorum. Bala göte kurtulduk ya. Ya bırakın ya. Ben bu oyunu oynuyorum ya. Bak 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 bak. Tek. Gördünüz değil mi? Alıştım. Hop. Çık yukarı. Çık yukarı. Sakın bırakma kendini. Hmm, toparlan, bırakma kendini. Güvenemiyorum. Şuraya zıplamayacağım. Şuraya zıplayacağım. Çok güzel abi. Şuraya da bir gidersem hiçbir sıkıntı olmadan çok şükür. Çok güzel. Biz bu oyunu oynuyoruz ya. Biz bu oyunu oynuyoruz. Aş bak aşağılarla hiç uğraşmadım ama aşağıda bir şey vardır diye bir bakayım. Toplanabilir bir şey var mı şu an? Yok. Gidiyorum. Ah, bu buzlara basa basa baga girdi. Yapma, yanarız. Çıktın mı? Çıktı. Berat küfür etme sakın. Bak kulaklığı algıla. Tamamdır ellerin acım. Bu ne?
Yukarı mı çıkacağım?
When I drained the crystal, I suddenly felt the earth starting to move beneath my feet, and my mind wandered back to how the Strays might have used the crystals as a source of power to keep their cities afloat.
Kristalin gücünü emdiğimde birden dünyanın ayaklarının altında hareket etmeyi başladığını hissettim. Tövbe estağfurullah, ne oluyor lan? Westale'in kristali nasıl kullanmış olabileceğini fark ettim. Kentlerini sürdürülebilir halde tutmak için bir güç kaynağı olarak kullanmışlar.
I decided it was best to hurry back the way I came before this whole room came apart.
En iyisi bütün oda dağılmadan geldiğim yoldan geri dönmek olacağına karar verdim. Geri mi dönüyoruz? Sıçtık ki. Net ben bunu yapamam abi. Yo, yaparım. Gayet de yaparım yani, ne var? Spider-Man, Spider-Man tut şunu, tut, tutmadı. Çok hızlı düşüyorlar. Çok hızlı düşüyor, yetişemiyorum. Ananı. Şuna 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 şuna. Tamam. Lan üst binemedim. Atlayamadım üstüne. Abi. Ne yaptım lan ben? Gene yanlışlıkla bir şeyler yapıyorum ama. Abi yetmedi, yetişmedi. Çok yaklaşmıştım. Sakın, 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 sakın ha. İnanmayın siz ona. Öldük ki. Tamam, belli oldu. Ben bu bölümü geçemeyeceğim. Yukarıdakileri tutmaya çalış. Tutun. Tutunmuyor. Parkur yeteneklerini kullan. Parkur yeteneklerini kullan. Sen bir kirpisin. Kirpilerin parkur yetenek... Baga girdi. Kirpilerin parkur yetenekleri var. Zıpla. Uç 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 uç. Şuna tutun. Hala havada çünkü bu. On numara. Zıpla. Ama zıpladı mı orada?
Zıpla. Tutun. Mümkün olduğunca yukarıdakilere tutun. Tutun. Üstüne bir düşeyim ama gitme. Tamam. Zıpla. Tutun. Çok aşağıdakine tutun. Çok aşağıdakine gittim. Zıpla. Ne olur, ne olur yetiş. Roket bastım. Tutun. Zıp. Zıpla. Roket bas. Tutun. Sıçtık. Abi ya yapmasın işte bunu ya. Zıpla. Tutunursun ona. Ona tutun. Ama, ama niye tutunmadın? Tutun birine. O çok hızlı gidiyor. Ona tutunma, buna tutun. Yok yok küfür etmedim ya. Ama niye tutunmadın dedim. Tutun. Zıpla. Tutunursun ona. Tutun ona. Ona tutun. Ona tutunman lazım. Adamsın. Zıpla. Git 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 git. Tutun tutun tutun. Zıpla. Tutun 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 tutun. Zıpla. Tutun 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 tutun. Tutun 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 tutun. Tutun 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 tutun. Sıçtık. Sıçtık ya. Çok heyecanlandım. Pardon. <laughs> Dur. Tutun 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 tutun. Tutun buna buna tutun. Adamsın. Zıpla. Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Onu tutunursun sen ona. Adamsın. Hey! Gitti. Gitti. Tutun buna tutun. Zıpla. Tutun şuna. Şuna tutun. Çabuk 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 çabuk. Tutun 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 tutun. Tutun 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 tutun. Zıpla. Ee, e, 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 e. Tutun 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 birine tutun. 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 Zıpla. Tutun. Zıpla. Tutun. Aynısından gelip gidiyorum değil mi? Zıpla. Tutun. Çık yukarı. Tutun buna. Tutun. Zıpla. Hop. Roket yapar yaptım. Çok mantıklı. Tutun. Ama kalma altında, kalma. Kalma altında. Tutun.
Zıpla. Gidersin buna. Olcan abinin taktikleriyle geçiyoruz bu bölümü de. Zıpla. Tut onu, tut onu, tut onu, onu, şunu tut. Şunu tut, tamam, tamam zorlamıyorum. Tut bunu. Zıpla, roket bas. Tutun, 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 tutun. Çok iyi. Tutun, üstüne çık. Çık üstüne, çık üstüne. Zıpla. Roket bas. Tutun. Geçtik. Geçtik. Adam. Adam geçti. Kralsın. Ay çok heyecanlandım. Çık buradan çık. Mağaradan geri çıkıyoruz değil mi? Gerin ödülünü almış Timurhancığım. Çünkü geri geri bana. Sonunda. Vallahi. Geri gideceğiz ama. Save al bir. Ay komple aşağı attım oyunu. Otomatik save alıyor ya. Ay. Ben heyecanlandım da karnım ağrıyor. <laughs> Heyecanlanmayın, heyecanlanmayın. Hallediyorum. Şimdi geri mi döneceğiz tamamen? Yanlış anlamadım değil mi?
The crystals also reflected the grapple beam, but as they did, they seemed to recharge the grappling device.
Kristaller de yakalanma ışını sektiriyordu. Ama bunu yaparken yakalanma aygıtını şarj ediyor gibi görünüyordu. Aa, güzel. Şurada bir şey, oradan mı geldik biz? Şu tarafa gideceğiz. Sıçtık ki. Sıçtık ki. Ee, şunlar şarj ediyor. Lan tutunamadım. Allah benim belamı verecek. Peki roketi de ucu ucuna. Roketi de geri veriyor mu diye soracaktım, gerek kalmadı. Tutunacak bir yer buldum. Aşağı bakacağım bir. Var mı burada bir şey?
Those floating stones, what were they?
O uçan kayalar. Onlar neydi?
I'm not sure.
Ee, emin değilim.
If only Maddie had come with me, maybe she could have translated scripture on them.
Keşke Medi benimle birlikte gelmiş olsaydı. Belki o koyların üzerindeki yazıları tercüme ederdi.
But Dad, didn't you learn some of their letters?
Ama baba, bazı harfleri de öğrenmedin mi?
Well, I had realized that each one of their letters represented one of ours.
Eh, onları e, her bir harfin bizim harfimize denk geldiğini fark etmiştim.
Maybe I could remember the writings that Maddie read to me in the chasms.
Belki Med'in bana yarıklarda okuduğu yazıtları hatırlayabilirim.
Ne yazıyor burada? Hatırlayabilir miyiz? Neyse sevgili YouTube'cum. Burada ee, bakayım bir şey var mı? Yarım saat olmuş. Burada birinci bölümün sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde bunu okumaya çalışalım. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Öpüyorum kocaman kocaman. Görüşürüz. Bay bay.